Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
İkimizin de kanalına hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Ee, nasılsın ablacığım?
Yani virüs karantinasını saymazsak gayet iyiyiz.
Peki bu süreçte neler yapıyorsun abla?
Ben bu süreçte aslında bol bol dinleniyorum.
Hı hı.
Eee, uyku düzenim değişse de, eee, bundan keyif alıyorum aslında. İstediğim kadar, eee, oturabiliyorum. İstediğim kadar da sabah, a- öğleden sonrasına kadar yatabiliyorum. Bu sürecin en güzel yönü.
Evet.
Eee, diğer yaptığım şeylerde de bol bol çocuklarımın sevdiği yemekleri yapıyorum.
<laughs> Ne güzel.
Hani çünkü çalışmaktan, eee, çok fazla vakit ayıramıyoruz mutfağa normal koşullarda.
Evet.
Ama şu an, eee, en azından onları yapıyorum. Çocuklarım mutlu oluyor o konuda. Onun dışında da hobilerim var benim. Örgü örüyorum.
Evet, örgü ile elbise yapıyorsun.
Evet, örgü yapıyorum. Normalde zaten, eee, ben sürekli, eee, nasıl söyleyeyim, tasarımlar hazırlıyorum. Gerek kıyafet kombin tasarımları, gerek, eee, gelin başları tasarımları. Bunları yaptığım için, eee, artık bunların dışında bir şeyler yapmaya başladım. Zaten yapıyordum ama zamansızlıktan biraz ara vermiştim. İşte dikiş, nakış, örgü gibi hobilerim var. Onları, onlarla vakit geçirip değerlendirmeye çalışıyorum.
Ne güzel. Peki abla kanalında gün güne yükseliyorsun. Yalnız röportaj yapıyormuşuz gibi hissettim.
Teşekkür ederim sayende. Evet, hakikaten öyle oldu. Ama, e, şu yönden güzel. Ben çok alışkın olmadığım için e, böyle videolarda falan tıkanıyorum.
Evet.
O anlamda sen biraz daha bana göre bu konularda, e, alışkınsın. Böyle giderse güzel olur.
Seviyorum ben. <laughs>
Böyle ama ben normalde de çok konuşuyorum ama işte, e, tek başınayken kelime hazinen daralıyor.
Evet.
Ne söyleyeceğini bilmiyorsun. Özellikle de bir şey yapmıyorken video çekmek çok, e, zor. En azından bilgi paylaşımı falan yaparken onunla alakalı sohbetler bulabiliyorsun, paylaşımlar yapabiliyorsun. Ee, ama böyle normal bir sohbet karşılıklı olmadığı sürece biraz zor gidiyor açıkçası.
Evet.
Ve şu an kendime inanamıyorum. Çok seri ve hızlı konuştuğumu <laughs> düşünüyorum.
Çünkü alıştın artık abla ve
Normalde, <laughs> normalde çok yavaş konuşurum ben.
ya şöyle, ben de tek başıma video çekerken çok heyecanlanıyorum. Kelimeleri yutuyorum. Zaten diksiyonum çok iyi değil. Ama şimdi yan yana olduğumuz için abla, hani ben de bayağı özgüvenli bir şekilde konuşuyorum.
Estağfurullah. <laughs>
Başka ne sorsam sana?
Ne sorsan bana?
Ee, abla eleştiriye açık mısın? Yani YouTube'da hak etmediğin e, yorumlar alıyorsun ve bu benim sinirimi bozuyor.
Evet, evet. Tabii.
Yani kendim de alıyorum ama sana yazılanları görünce sinirleniyorum.
Yo, aslında ben, e, Eleştiri olmasından yanayım.
Evet.
Tabii ki saygı çerçevesinde. Saygı bozmadı. Ben, eee, şöyle şahsıma, karakterime ait bir kötü bir yorum Allah'a şükür almıyorum.
Evet.
Sadece yaptığımız uygulamalarla alakalı, ııı, yorumlar alıyorum. Bu da, eee, şu şekilde oldu. Herkesin düşünce tarzı farklı tabii ki.
Tabii ki.
Yani özel ben tesettürlü değilim mesela ama tesettür ağırlıklı çalışıyorum normal şartlarda. Bunun sebebi de şu, kendi adıma söyleyeyim. Ben tasarım yapmayı sevdiğim için, kumaşlara daha çok aşina olduğum için, eee, yapmaktan da zevk aldığım için bu yön, bu işe yöneldim.
Evet.
Eee, en çok şu, hani önce sen kapalı değilsin ki nasıl tesettür yapıyorsun diye bir kere bana hani normal şahsi kendi salonumda da bu yorumu alabiliyorum.
Evet. Alakası yok ama.
Ama bir kel berber de saç kesebiliyor ama kendi saçı yok. Genelde bunu yorum, e, yani şey veriyorum, örnek veriyorum.
Evet. Öyle aynen.
Onun dışında dediğim gibi saygı çerçevesinden çıkmadığı sürece eleştiriler olabilir. Daha çok benim, e, sayfama yaptığım zemin çalışmasına çok fazla yorum var. E, olumsuz yorum var.
Ama onu da müşterinin isteğine göre, kafa yapısına göre ayarlıyoruz değil mi abla?
Kesinlikle şimdi kafa yapısına göre bir. Bir de o videoyu yaklaşık bir buçuk yıl önce falan çekmiştim zaten. Bir, bir buçuk yıl önce daha, e, tepe yüksekti ki talep onun üzerineydi.
Evet.
Şimdi talep neyse onu yaparsın.
Aynen.
Yani şu an biraz daha o düştü. Yani yüksek topuzlar düştü.
Evet.
Ee, normal açık saçlarda da eskiden daha yüksek topuzlar yapılıyordu.
Evet, yukarıdan.
Şimdi biraz daha enseden salaş topuzlar yapılıyor. Ben de hep ondan yanaydım normal şartlarda. Fakat talep öyle olunca mecburen, e, sen de o yöne, e, yapıyorsun. O şekilde devam ediyorsun.
Bir de abla insanlara anlatıyoruz. Bak senin yüz hattın şu şekilde, kafa yapın bu şekilde ve yakışmaz diye. Ama insanlar kendileri diretiyorlar. Biz de kuaför olduğumuz için yani kendi yorumumuzu yapsak bile.
Kesinlikle. Ya muhakkak şimdi zaten müşteri ilk geldiğinde benim ilk, e, kapıdan girdiğinde, e, ilk ben yüz hatlarına bakıyorum.
Ben de.
Onun dışında tabii ki fiziki hatları çok önemli. Düğünün nerede nasıl yapılacağı, ben gelin için söylüyorum da normal standart tabii ki her işlemi yapıyoruz ama gelin başı ağırlıklı çalıştığımız için, e, düğünün konumu da bana göre başta çok önemli.
Evet. Evet.
Şimdi kır düğünü mü, köyde mi yapacak, salonda mı yapacak, bir kafe tarzında mı, e, yoksa daha avantgard bir salon mu, sadece nikah mı? Bunlar çok önemli. Bunlar önemli olduğu kadar giydiği kıyafet de çok önemli.
Evet. Evet. <laughs> Kişi randevu almaya gelince.
Mesela daha sade mi, daha Helen model mi, daha kabarık prenses modeli mi, bir sürü bir sürü çeşit var. Dolayısıyla bunların hepsini bütünleşip, e, fikir terapisi yapılırsa karşılıklı Bu da, eee, sonuç açısından çok güzel oluyor.
Evet. Evet. Haklısın abla.
Bir de tabii ki müşterinin, eee, böl- böleceğim galiba.
Yo yo, sen söyle abla.
Eee, müşterinin, eee, yö- müşteriyi yönlendirmek de çok önemli.
Evet.
Müşterinin bilinçli olması da çok önemli. Kimi zaten seni bilen direktmen sana bırakıyor.
Evet.
Evet, bana bırakıyor.
<laughs>
Diyor ki abla ben şu gün şu saatlerde işte şu şekilde bir düğün yapacağım. Kıyafetim bu, tamamen sana bırakıyorum ve mü- sonuç mükemmel oluyor. Ama yok acaba yapabiliyor musun?
Evet.
Bu da mı böyle, şu da mı şu? Hani tereddüt olursa kafasında mutlaka bir sıkıntı çıkıyor. Ya kumaşı yanlış getiriyor ya orada bir aksilik oluyor falan filan. Sonuç biraz daha yüzde yetmiş, yüzde altmışlara düşüyor. Ama tamamen özgüvenli, kendine güvenirse, zaten kuaförüne güvenirse herke- her şey çok güzel, daha mükemmel sonuçlarla buradan mutlu mutlu yolcu ediyoruz.
Evet. Evet, ben de katılıyorum. Ee, peki abla kaç yıldır bu sektördesin ve e, bir de şunu anlatmak istiyorum abla. Kumaşları çok seviyorsun ya. Yeni öğrenen insanlara e, ne önerirsin? Yani nereden başlayacağız diye bir düşünceleri var. Ben de şey demiştim, sözünü kesiyorum.
Evet.
Sen bana demiştin ki Özge kumaşı al, e, ilk önce ona bak, dokun, e, hayal kur falan demiştin.
Hı hı.
Hani genellikle onu öneriyorum insanlara ama bilir kişi olarak bir de sen anlatır mısın?
Hı hı. Hı hı. Şimdi ilk sorundan başlayayım. Ben bu sektörde on senedir aslında resmi olarak salon işletmecisi olarak on senedir, eee, bulunmaktayım.
Evet.
Onun dışında kumaşlarla ilgili ben zaten çocukluğumda da hatırlıyorum mesela, eee, daha bebekken yani ortalama beş altı yaşlarında nerede kumaş bulursam kendi oyuncak bebeklerime bir şeyler dikerdim.
Ben de.
Eee, ve kumaşların da adını merak ederdim. Hani rastgele de bu ne? İşte o dönem pazen, işte, eee, farklı farklı kumaşlar şimdi aklıma gelmedi. Birçok hani bu ne, bu nasıl yapı, esnek mi falan hep o zamandan beri, eee, bir kumaşlara aşinalığım var.
Evet.
Ama onun dışında sektöre girip türbana ağırlıklı ver, onun öncesinde de işte kıyafetlerimi kendim dikiyorum, ııı, mutlaka eklemeler yapıyorum filan.
Evet.
Eee, kumaşçıda özellikle ben bir mağazada mutlu olmuyorum. Bir hazır bir şey aldığım zaman veya çoğu zaman almıyorum zaten de almak zorunda kaldığım zaman, eee, kumaşçıda olduğum kadar mutlu olmuyorum.
Biliyorum, beraber gidiyoruz.
Ama bir kumaşçıya girdiğimde gerçekten şekerciye girmiş bebekler gibi, eee, mutlu oluyorum ve hayal ediyorum.
<laughs> Evet.
İşte gözümü kapatıyorum, bu kumaştan dokunuyorum. O sanki böyle yemek yerken lezzet alır gibi bundan ne olur, ne olmalı, ııı, gibi önce kafamda oluşturuyorum. Hemen, eee, eğer kafamda da oluşturduğum netse hemen alıyorum, değerlendiriyorum onu.
E, bu sektörde ya da herhangi bu videoyu izleyip de, e, kendi başına, e, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmak, zamanını gidermek, değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma da önce kumaşçıya gitmelerini tavsiye ediyorum. Yani kendi kendine bu işler olmaz.
Evet.
Kumaşçıya gidip kumaşlara dokunmalarını, e, özellikle, e, bu mağazadaki satan insanlara sormalı. Bu kumaşın adı ne? Bu esniyor mu? Bundan ne diye alıyorlar? Bunu, ben bu kumaşı beğendim. Bu kumaş özellikle, e, satarken ne, ne diye satıyorsunuz? Yani bunu elbise mi dikiyor insanlar, mont mu dikiyor, işte, e, ya da herhangi başörtüsü için mi alıyorlar?
<laughs>
Böyle tanımak gerekiyor. Yoksa ezbere, ben tabii ki yıllardır kırk üç yaşındayım.
Evet.
kırk üç, e, yani bir on yılımı çıkayım. otuz üç otuz beş senedir, e, kumaşlara aşinayım. Ha, ismen tutabiliyor muyum? Aklımda tutmuyorum ama elime aldığımda bu kumaştan ne çıkabilir? Nasıl değerlendirilebiliri çözüyorum. O yüzden, e, biraz araştırmak gerekiyor, sormak gerekiyor. Biraz da uğraşmak gerekiyor aslında. Dene-, deneme yanılma. Ben profesyonel birinden eğitim almadım.
Evet.
Ee, özellikle terzilik konusunda. Terzi değilim ama hani kendimce bir şeyler yapabiliyorum.
Yine de bayağı güzel şeyler yapıyorsun.
Ee, ne yaptım? Mesela hazır bir şeyi kumaşın üstüne yatırdım. Onu biraz işte uğraştım. Olmadı mı? Olmasın dedim. Bir dahakine olur. Bir daha denedim. Bir daha denedim. Defalarca deneme, e, sonucunda bir şeyler ortaya çıkarttım. Biraz sabırlı, biraz tabii ki istikrarlı olmak gerekiyor bu durumda. İnşallah, e, bu söylediğim şeyler de, e, faydalı ol-, olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bir anımızı anlatmak istiyorum.
Evet, ben çenem ağrıdı zaten.
Önceden anlattım bilmiyorum. <laughs> Estağfurullah. Şimdi biz kumaşçıya gittik arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimal benim yarışmam değil mi abla?
Evet, sana hazırlık yapacaktık.
Ee, aynen bana hazırlık yapacaktık. Ablam dedi ki hadi kumaşçıya gidiyoruz. Neyse gittik işte. Ee, ablam orada kırmızı cırlak bir e, böyle kumaş beğendi. Ee, abartmıyorum aynı şu şekilde. Şimdi şu kumaş ya şöyle hmm, hmm, hmm yaptı. Ben de ablamı izliyorum. Hani ondan fikir alıyorum. Bana kumaşları falan anlatıyor. Diyorum ki ne yapıyor acaba? Neyse kasaya gitti ve ben bu kumaşı alıyorum dedi. Sonra döndü bana dedi ki Özge nasıl dedi. Ben de şöyle bir baktım. Abla bunu ne yapacaksın? Çünkü e, dantelli ve cırt kırmızı. Anlatamam size. Yani o an kızma bana kötü duruyordu.
Ya estağfurullah.
Sonra işte ve bir sürü kumaşlar var. Çok güzel renkleri falan. Ablam onu seçti. Abla dedim bunu ne yapacaksın ya dedim. Hayır dedim. Şu bordoyu falan al dedim. Sen görürsün Özgeciğim dedi. Birkaç gün geçti galiba. Net hatırlamıyorum. Hadi bir hafta geçti diyelim. Ve ablam bir kıyafet giydi. Kırmızı güpürlü.
Anlatamam. Birincisi taşıyorsun abla, gerçekten taşıyorsun. Çok güzel bir fiziğin ve bir farklı bir auran var, güzelliğin var. Neyse ablam dedi ki Özge nasıl olmuş dedi. Abla dedim dilim tutuldu, harika olmuşsun dedim. Bu kumaş dedi senin o beğenmediğin kumaş Özge dedi ve ben nutkum tutulmuştu. Hatırlıyor musun?
Çünkü neden biliyor musun? Yani hayalperest, yani ben biraz ondan da avantajım var.
Evet.
Yani, e, herkesin aldığı kumaşı ya da kıyafeti almamaya gayret gösteririm.
Evet.
Çünkü tarz budur. Herkesin kullanmadığı bir şey.
Evet.
Şimdi, e, sen bakarsın onu başka bir, bilemezsin ne olacağını ya da çünkü düşünmemişsin daha önce.
Asla.
Yapmadığın için. Ama ben farklı kumaşlardan neler çıkarılabileceğini, e, iyi kötü baktığında hayal edebiliyorum. Bundan neler olabilir, neler olmaz gibi. Ondan sen o an, e, farklı geldi.
Çok şaşırmıştım.
Yoksa ben biliyordum yani, e, onun birçok kişi tarafı. Bir de en güzel avantajı da bana göre şu. Başka bir yerde pişti olma şansın yok.
<laughs> Evet.
Yok yani. Ben bir de hani şöyle söyleyeyim. Em, normal gidip metre kumaşçılardan da çok almamaya gayret gösteriyorum. Daha çok parça kumaşçılardan. Fabrika artıklı hem daha ekonomik üç beş liraya alabiliyorsun. Ee, hem de başka bir yerde bulma şansı yok. Zaten o fabrikadan gelmiş, işte kim bilir nereden ihracat mı ne diyorlar işte o oralardan gelmiş, kim bilir hangi ülkeden.
Evet.
Ee, pişti olma şansın yok. Benim işte programlarımda gerek özel, e, yerlerde filan, e, farklı bulunmam ki öyle bulunduğum, e, genelde söyleniliyor.
Evet. Aynen.
Bu sebepten. Yani kimseyle pişti olmuyorum. Renk tercihim kendi fiziğime ve, e, cilt yapıma, e, uygun oluyor. Biraz da işte kumaşım farklı oluyor, tarzım farklı oluyor, bütünleşiyor. Bence bu, bu yüzden size de öyle geliyor diye düşünüyorum.
Ve şey, e, insanlar özel tasarım yaptırıyorlar. Çünkü birçok e, yarışmaya katıldık abla, seninle eğitimlere katıldık. İnsanlar böyle tasarım yaptırmışlar. Aslında baktığınızda çok şık bir kıyafet ama e, pişti oluyor ya da taşıyamıyor. Ama Serap abla kendisi diktiği için ya da kendisi tasarladığı için gerçekten çok hoş.
Evet.
Yani kendine özgü bir zaten tarzın var. Ben de kilo almadan önce deri falan <laughs> giyerdim. Bir tarzım vardı ama kaybettim.
Şimdi, e, öyle söyleme yani senin de sana göre tarzın var. Aslında kimse kimseyi, e, şey yapamaz. Yani benim tarzıma sen bürünemezsin. O zaman sen olamazsın.
Evet asla. Evet.
Eee, senin tarzına da ben, eee, giremem. Çünkü herkesin, eee, fiziksel yapısı, düşünce tarzı, yaşam tarzı, aile yapısı, aile kültürü var.
Aynen. Evet.
Ben mesela, hani, eee, genelde kıyafetlerimde mesela diyorlar ki ya ben bunu giyinemem. Baktığım zaman hani, niye böyle söylüyor? Açık değil, dekolte yok.
Açık değil, renk tonları da.
Eee, ama mesela tabii ki sana göre var. Ben mesela kısa kollu giyinebiliyorum. Sen başın kapalı olduğu için giyinemezsin ama hani ben mesela işte daha farklı kumaşlar, arada işlemeler filan yapıldığı için farklı duruyor.
Evet. Ben çok kapalıyım. <laughs> Evet. E, örneğin geçenki şeyine hayran kaldık. Ablam sade bir ceket ve pantolon diktirmiş. Keşke montajlama imkanımız olsa da şöyle çıkıp yana koysak fotoğrafları ama maalesef.
Evet, evet.
İşte böyle sade bir kadife miydi abla kumaşın adı?
Eee, süetti. Hı hı.
Süet bir e, ceket ve pantolon diktirmiş.
Çok da uyguna aldım ben o kumaşı. yirmi T L'ye aldım.
Gerçekten
Evet, yirmi T L'ye aldım ama ben dikemedim tabii. O zaman zamanım yoktu. Benim çok değerli bir terzim var, ona diktirdim. Üstüne güzel danteller, el işçiliği, eee, olan danteller, eee, monte ettim ve bambaşka. Hatta orada sahnede çok değerli, eee, arkadaşımız, eee, beni davet etti sağ olsun, o sunuculuk yapan, eee, arkadaşım.
çok farklı.
Dedi, kıyafetin çok otantik diye beni tebrik etti. Dedim ben, o da bilmiyormuş hatta, eee, benim kendimin diktiğini. Sürpriz oldu ona da.
Evet.
Eee, ben de gurur duydum tabii ki.
Ama öyle abla, yani sen örneğin oraya gittiğimizde de işte ablam böyle götürdük ceketi ve böyle üstüne koyuyor, işte boncuklar koyuyor.
Yani.
Diyorum ki yine ne yapıyor ablam ya, bunlar bunu olur mu falan.
Malzemeciye götürdüğümüzde. Hı hı, evet.
Aynı malzeme ceketi de işte ablam güpürleri deniyor, bilmem boncuklar işliyor falan. Diyorum ki yine ne yapıyoruz falan dedim. Sonra işte aldık böyle güpürleri, otantik bir güpürleri. Geldik ablam işlemeye başladı. Ne oldu Özge diye. <laughs> Ya.
Evet, evet. Yani işte dediğim gibi herkesin, eee, hobisi olmalı. Bana göre olmalı yani. E, kimi yemek yapmaktan hoşlanır, kimi, e, temizlik yapmaktan hoşlanır, kimi alışveriş yapmaktan, kimi kafede arkadaşlarıyla muhabbet etmekten, kimi puzzle, kimi bulmaca çözmekten, e, kimi sosyal medyamız çok gündemde artık, TikTok'tur, şudur budur, videolar çekmek falan filan.
Evet. Evet. Bir ben beceremiyorum.
Kimi onunla, e, vakit geçirmekten hoşlanır. Ben de mümkün mertebe her fırsatta böyle el yeteneğimi sergileyecek, e, videolar, e, yapamasam da <laughs> kendi kendime yapıp ufak ufak kendi sayfamda, bu arada ke-, sayfamı tanıtmak istiyorum. Serap Küçükcanbaz Instagram sayfamda hikayelerimi aktif kullanmaya çalışıyorum, storylerimi.
Evet.
Orada mümkün mertebe yaptığım şeyleri, yapım aşamalarını, e, çekip paylaşmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi fırsat buldukça.
Orada daha aktifim ama bir türlü YouTube kanalımı, e, çok fazla zamansızlıktan aktif hale getiremiyorum. İnşallah bu hafta ben de uygulamalı bir, e, video çekmek istiyorum Özge ile birlikte.
Evet.
İnşallah zaman bulabilirsek.
Evden çıkabilirsem.
İşte şu süreçte çok sıkıntılıyız. İnşallah bu videoyu yüklersek Özgeciğim, yaklaşık bir ay sonra ya da iki ay sonra, e, ya da bir yıl sonra izlediğimizde bugünleri hatırlayacağız ve kendimizi, e, toparlayacağız.
Evet. Evet.
Çünkü her şeyin kıymetini birçok kişi anladı bence. Bunlardan biri de biziz.
Ben de.
Yani şu an her yer kapalı, karantinadayız.
Ben şu kapıya bir bakayım ablacığım.
E, dolayısıyla sıkıntılıyız. Ama yine de bu zaman içerisinde mutlu olmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızla vakit geçirmeye çalışıyoruz. Hobilerimizi yapıyoruz. Herkese de tavsiye ediyorum. Ee, gerçekten her insanın bir hobisi olmalı diye düşünüyorum. Öyle yani. <laughs> Zil çaldı bu arada. Özge oraya gitti açmaya. Kim geldiğini çok merak ediyorum. Bekliyoruz. Özgeciğim kim gelmiş?
Oğlum Eren yukarıda mı?
Hmm.
Tamam.
Hangi oğlum gelmiş?
Ee, iki numara.
Evet, bu arada üç tane oğlum var.
<laughs>
yirmi yedi, yirmi yedi yıllık evliyim. yirmi altı ve yirmi bir, on üç yaşında üç tane oğlum var. Yani mutlu, bahtiyar yaşıyoruz işte.
Ee, başka ne sorsam abla?
Bilmiyorum. İstersen yeterli, e, diye düşünüyorum.
Hmm, tamam o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu ikimiz de kanalımızda paylaşacağız.
Evet. Evet.
Ee,
İnşallah bunu sıkça yap-, yapmaya çalışacağız.
evet.
Ve kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, e, ihmal etmeyin lütfen.
Evet, bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar güzel yorumlarınıza ve beğenmenize, hatta bizim videolarımızı paylaşabilirsiniz, değil mi ablacığım?
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bizim videolarımız e, tamamen sizlere destek olmak için ve ne bileyim paylaşım yapmak için hani varız.
Evet. Özellikle de bu videoyu izleyip hani bizden talebi olanlar mutlaka yorum atsın. Bazen hani ben şunu düşünebiliyorum. Ya ben çekeyim ama hani insanlara ne, e, verebilirim?
Evet, aynen.
Bu, bu konuda biraz sıkıntı yaşıyorum. Acaba çeksem, e, E, yeterli olur mu?
Evet.
Mesela nedir? Bizden neyse talebiniz, makyaj yapmak olabilir, tesettür olabilir veyahut, e, kumaş tanıtımı, e, ya da benim ba-, hobilerimden sık sık bahsettim. Onlardan herhangi bir şey olabilir.
Evet.
E, talebiniz üzerine videolar çekersek hem sizin işiniz görülmüş olur, hem biz yaptığımız işten mutlu olmuş oluruz, tatmin olmuş oluruz. O yüzden dolayı sizden haber bekliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bu, e, karantinalı günlerimiz en yakın zamanda biter. İşimize, gücümüze, e, en mutlu bir şekilde başlarız, değil mi?
Evet ablacığım.
<laughs> O zaman
Ve hep şey derdim, iki bin yirmiye bomba gibi gireceğiz falan derdim ama <laughs> o bomba patladı yani.
evet, bomba gibi girdik. <laughs> Girdik yani bomba gibi.
Ama her şeyin hayırlısı.
Neyse olsun. Evet, her şeyin bazen, e, az şeylerin, şimdi neredeyse, e, iki bin yirmi dördüncü ayına girdik. E, bu süreç bitti etti altı ay.
Evet.
E, yani altıncı ayda inşallah diyorum ben bitmiş tükenmiş olur.
<laughs> İnşallah bol bol dua.
Geriye ne, ne kalır? Geriye altı ayımız kalır. Dolayısıyla bazı şeyler, az olan şeyler tatlı gelir. Hani yemeğin azı bile insana tatlı gelir ya.
Evet.
Bizim o altı ayımız da bize çok tatlı gelir inşallah. Dolayısıyla, e, bilmiyorum, ben umutluyum.
Ben de umutluyum abla. Bir de e, her şeyin kıymetini anladık. Örneğin ben gece yarılarına kadar çalışırdım ve öğlen giderdim dükkana. Şu an diyorum ki erkenden gideceğim. Yeter ki salonum açılsın.
Evet.
Ya da e, her şeyin kıymetini anladım. Yani uyuyordum ya ben dükkanda. Şu an diyorum ki ne uyuması ya? Sürekli makyaj yapacağım, kendime bakacağım, kızlarla ilgileneceğim. Yani bilmiyorum. Kıymetini anladık.
Olacak olacak. Her şey çok güzel olacak. Enerjimizi düşürmeyelim. Hayat devam ediyor. Hayat, e, daha da güzel bir şekilde devam etsin dileğiyle, umuduyla esenlikle kalın.
Evet.
Eğer bir kusurumuz olursa affedin. Bizi, videolarımızı izlemeyi ve tekrar beğeni butonuna abone olmayı unutmayın. Bunu üçüncü kez tekrarlıyorum.
<laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın.
Videoyu sonlandıralım Özgeciğim.
Görüşmek üzere.